Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'ta biriktirdiğimiz kutularımızı açacağız. Yanımda abim var.
Merhaba arkadaşlar. Brawl Pass'ta biriktirdiğimiz kutuları açacağız kardeşimle birlikte.
Evet arkadaşlar,
Kupa yolunda da var birkaç kutu. Arkadaşlar lafı uzatmadan videoya geçelim. Şuradan arkadaşlar.
Ama arkadaşlar açmadan önce lütfen like atın, kanalımıza abone olun, bildirim açmayı sakın unutmayın. Bunları yaptıysanız sizleri çok seviyoruz, değil mi abi?
Evet. Arkadaşlar dilimizi İngilizce yaptık çünkü İngilizce yapınca karakter çıkma olasılığı daha fazla artıyor.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor.
Klanimizi yeniden yazalım şöyle. Oranlarına bakalım. Oranlarımız iyi.
Tamam abi.
Hadi artık açmaya başlayalım. Bismillah.
Elması al abi. Evet abi.
Açıyoruz arkadaşlar. Böyle yapacağız.
Bir şey çıkmıyor. Ulan
Çıkarsa çok sevinirim.
evet. Abi mega kutuları bırak.
Bekleyeceğim arkadaşlar.
Evet, ben de bekleyeceğim.
Bekle. Bekle aç. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı.
Aa, mega kutuyu açma.
Çıkmadı şu anlık. Neyse devam ederiz. Devam.
Ama mega kutularını istiyorum.
Şuradan elması alalım bir bekleyelim.
Başka elmas var mı?
Başka yok.
Hadi abi açmaya devam. Açmaya devam ediyoruz.
Çıkmıyor.
Ama mega kutulardan çıkar diyorum ya. Bekleyelim abi.
Bekleyelim. 10 tık bekleyeceğiz arkadaşlar. 1 2 3 4
1 2 3 4 5
5 6 7
6 7
8
8 9
9 10.
10.
Açıyoruz arkadaşlar.
Yok, bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Ama açmaya devam et. Kaç. Aa, sen savaş kutuyu unuttum.
Savaş kutumuzda açalım. Mega açalım zaten arkadaşlar.
Evet, bir tane kaldı.
Evet, karımızı çıkarttık.
Şimdi abi
Başka neler kaldı?
bir tane büyük kutuyu aç.
Oranlarımıza bir bakalım.
Tek, abi ilk büyük kutunun oranlarına baksana bir.
Bir de büyük kutunun oranlarına bakalım. Aynı gibi.
Açmaya devam et abi.
Evet arkadaşlar, çıkmadı bir şey. Şurada da kutularımız var arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyelim. Hemen taşımızı alalım.
Şöyle arkadaşlar şuradan Daryl'a verelim.
Büyük kutu.
Açalım arkadaşlar.
Çıkmadı.
Bu zamanda şanssız herhalde arkadaşlar, bir şey çıkmıyor.
Evet, şimdi 2
Şimdi mega kutularımız kaldı. Yazılı. Açalım arkadaşlar. 10 tık bekleyelim.
1
1, 2 megamız var.
3
2, 3,
3
4,
4 5.
5,
Tamam. Şimdi 5 yazdı.
5 yazdı.
5
Bonus verdi.
Son bir tane kaldı.
1,
1
2, İnşallah arkadaşlar, inşallah verir bunda.
2
3, 4, 5, İnşallah verir arkadaşlar.
4 5
6, 7,
6 7 8 9 10.
8, 9, 10. Hadi arkadaşlar açıyorum. İnşallah verir. 6 yazdı.
6 yaz. Biraz bekleyelim abi. Varsa git.
İnşallah. Biraz bekleyelim umuyoruz.
Lütfen.
Neyse arkadaşlar. 3 karakter çıkarttık.
Too bad, man. I'm detecting seismic activity.
Carl, Jessie ve El Primo çıkarttık.
We can do this! El Primo!
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videoda pek şanslı değildik.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor.
Neyse arkadaşlar. Eğer bu tür videolar seviyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunları yaparsanız çok seviniriz. Arkadaşlar kutu biriktirmeye devam edeceğiz. Onların da videosunu çekeriz yakında.
Abi az elmasıyla şey açsana be. Var ya. Ya da açma.
Elmasımızla Yiğit büyük kutuyu açalım diyor da açak mı?
Motorla.
Yiğit bir düşünelim arkadaşlar. Elmasla zor kazanılıyor.
Evet, doğru söylüyor. Bence açmayın.
Bence arkadaşlar kalsın, elmasla harcamayalım. Evet arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.